Şöyle kalıbını sevdiğim bir pantolonumu kumaşımın üzerine yerleştirdim. Kumaşım dört kat. Ee, benim kumaşımın boyu, yani eni böyle esnediği için e, birazdan alt kısma gelince göreceksiniz. Biraz kısa gibi olacak pantolon ama onu ek paçayla da düzelteceğim. Şimdi bu e, bana gerçekten çok dar gelen bir pantolon. O yüzden bunun kalıbını birazcık büyüterek şöyle bir karış falan, yani biraz değil bayağı büyüterek kesiyorum. Şöyle iki parçamı kenara ayırıyorum. Bu iki parçamda da ön tarafını pantolonumun çevirerek ufak düzeltmeler yapacağım. Birincisi belinde, ikincisi de şuradan hafif bir kırpıyorum. Evet, hala iki parçam, yani ön iki parçam burada. Şimdi şöyle dikdörtgenler kestim. Ben bunları göz kararı kestim. dört adet kestim. Bunların ikisini alıyorum. Diğer ikisini kenara ayırıyorum. Şöyle buraya ikisini yerleştirip şuradan el boşluğumun girmek istediği yeri belirliyorum. Ve yine göz kararı şöyle kesiyorum. Cep kalıplarım da böylece hazır olmuş oluyor. İkişer tane var yine. Şimdi bu parçamın birini alıyorum. Bir tane de düz parçamdan aldım. Kumaşımın düzü bu taraf. Bu parçamı bu kestiğim yerden buradan dikiyorum. Evet, bu dikişimi yaptıktan sonra diğer parçamı, kare olan parçamı alıyorum. Bunu böyle içeriye kıvıracağız. Ve bu parçada Hmm. Şu parça olmuş olacak. Şöyle şuradan bu şekilde gözükecek. O yüzden şöyle bu tarafında bu ana parçama gelmeden bu kenarlardan şöyle bu iki kenarından yani dikiyorum ve bu iki parçayı cebimi birleştirerek oluşturmuş oluyorum. Evet, daha iyi anlamanız için bir de böyle göstermek istedim. Parçamı bu şekilde diktim. Bu cebimi böyle kıvırmış olacağım. Şimdi aslında bu parçayı birleştirmeden önce de yapabilirdiniz ama şimdi de yapabilirsiniz. Geç kalmış sayılmazsınız. Şuradaki bu dikişleri böyle altlı üstlü sabitleyerek buradan bir düz dikişle çima dikişi atıyorum ki e, cebim kaymasın. Aynı şekilde şurayı da zikzak dikişimle şu kısmı da sabitliyorum. Cep parçalarımın dikme işlemlerini bitirdim. Şimdi şöyle patletler kesiyorum. Bunu fermuarının uzunluğuna göre yaptım ben. E, tabii buradaki ağ uzunluğu da önemli. Şimdi ilk aşama olarak bunu böyle yüzü dışarıya bakacak şekilde getiriyorum. Kare olan parçamı. Bu şekilde e, düz dikişle buradan dikiyorum. Evet, buradan dikişimi diktim. Şimdi pantolonun sağ ön parçasına, yani giydiğinizde bu taraf sağ olacak. Şöyle yerleştiriyorum buraya. Evet, iğnelediğim yerlerden dikeceğim. Diktikten sonra da şöyle açtığım zaman bu şekilde gözükecek. Aynı şekilde burayı da e, bu düz yerinden şöyle buradan bu tarafa doğru birleştiriyorum. Ben bu kenarlarını temizleyeceğim ama temizlemeden de kullanabilirsiniz. Şöyle bir buradan dikiş dikiyorum. Bir de iğnelediğim yerlerden dikiyorum ve hemen geliyorum. Evet, dikişlerimi tamamladıktan sonra böyle gözüküyor. Burayı da bu arada çima dikişiyle hemen bu patlet tarafına gelecek şekilde sabitleyerek diktim. Şimdi parçalarımı üst üste koyuyorum. Şu dikişimin bittiği yerden şöyle bu patletli kısmı hafif kaydırarak Şöyle geçiriyorum. Ve şuralardan şöyle dikişin bittiği yere kadar düz dikişle dikip ağımı kapatıyorum. Evet, ağ dikişimi de diktikten sonra parçalarımı açıyorum. Şöyle, zaten bunlar üzerine bindikleri için patletlerimin yerleri belli olmuş oluyor. Neden bu kadar geniş diye düşünmeyin. Benim kestiğim pantolon çok yüksek belli bir pantolondan kalıp almıştım hatırlarsanız. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra patletimizin zaten hemen hemen nereye dikileceği belli oluyor. Şöyle üst üste koyuyorum. Kaymasın diye ben şuradan bir iğne taktım. Şöyle açıyorum pantolonumu tekrardan. Ve buradaki patlet parçamın buraya nereden dikileceğini burada belli oluyor. Ve iğnelerimi takıyorum. Evet, iğne taktığım yerden şöyle düz dikişle birleştirdiğimde fermuar işlemimi başarıyla tamamlamış olacağım. Evet, bu dikişimi de diktikten sonra fermuarım burada. Şöyle çekemedim. Şöyle hazır olmuş oluyor. Şimdi arka yüzle birleştirme işlemlerine gelebiliriz. Hemen şunu kenara aldım. Öncelikle arka parçalarımı yüzü yüzüne bakacak şekilde koydum ve şuradaki dikişlerinden birleştiriyorum. Evet, arka parçamı ortadan birleştirdim. Şöyle açtığımda burası benim arka yüzüm olacak. Şimdi öncelikle böyle düz yüzleri birbirine bakacak şekilde ön ve arka parçalarımı şöyle koyuyorum. Şu A kısımlarından şimdi birinci işlemim buradan böyle ağı kapatmak ve sonrasında da yan dikişlerinden parçalarımı birbirine birleştiriyorum. Dikişlerim bittikten sonra pantolonum bu şekilde gözüküyor. Şimdi e, arka yüzünü çıkıp döndürüyorum pantolonumun. Burada bir cetvel ve sabundan yardım alacağım. Arka penslerini oluşturacağım. Arka pensleri için şu orta noktasından şöyle beş santim uzaklığa çizgi atıyorum. Aynı şekilde bu çizgiden buraya doğru bir altı santim çiziyorum. Ve ortadaki üç, üçü buluyorum. Orta çizgimden aşağı doğru sekiz santim belirliyorum. Daha sonra buralardan üçgen oluşturuyorum. Bu kenar çizgileri birbirine gelecek şekilde şöyle üzerine yerleştirip içinden düz dikişle dikerek pensimi oluşturuyorum. Aynı ölçülerle bu tarafa da yapıyorum. Arka penslerimi yaptıktan sonra bu şekilde gözüküyor. Şöyle. Hemen ön tarafını tekrar çeviriyorum. Ön tarafta şunu yapmayı unuttuğumu fark ettim. Şu fermuarın olduğu yeri şöyle burasının kaymaması için öncelikle şöyle bir güzelce bir dikiş iğneliyorum. Sonra bu kısma şöyle bir süs dikişi yapacağım. Bunun için de şuradan şöyle sabun yardımıyla şöyle çizdim. Burayı şu iç kısımdaki bu pervazın üzerine gelecek şekilde şöyle sabitleyerek dikiyorum ki burası sürekli kaymasın. Çizdiğim yerden düz dikişle dikiyorum. Evet, buradaki dikişi yaptıktan sonra da daha yani böyle kıpırdatsanız da açılmayan daha şık bir görünüm oluyor. Bu halindeyken üzerine ben giy-, giydim, ee, ve bel boyumun böyle birer parmak geniş olduğunu tespit ettim. Bunun için de yine cetvelimi kullanarak şöyle bir şey yapıyorum. Buradaki yerden yine beş santime beşe yediyi seçtim. Hatta biraz daha geniş olsun. beşe sekizi seçeyim ben. Şöyle alıyorum. Şöyle içteki parçayı dışarıya doğru yapıp iğneliyorum. Bu önemli. Burada da yine aynı şekilde beşe sekiz belirledim. İçteki parçayı dışa doğru, dış çizginin üstüne gelecek şekilde. Bu sefer dikmiyorum da şu kenarlarına şöyle bir dikişle buraları sabitliyorum. Şuralara şöyle düz dikiş atacağım. Bu pileyi tutturabilmek için. Buradan dikişlerimi diktikten sonra böyle gözüküyor. Yani görüyorsunuz ufak ufak burada pilelerim oldu. Yanından düz dikişle sadece sabitledim. Şimdi ee, şöyle bir kemer kesiyorum. Kemerimin şöyle uzunluğu yaklaşık on santim falan benim. Buradan ütüyle tek tarafını kırdırttırdım. Şimdi iğne yardımıyla şöyle içten buralarını bu şekilde iğneliyorum. Şöyle fazlalık bırakıyorum burada. Kumaşımı da özellikle uzun kestim. Sonradan e, buna işlem uygulayacağım çünkü. Yani buralarını kıvıracağım, işlemi uygulayacağım derken. Buradan iç yüzüne şöyle fermuarımı da içeriye alaraktan şöyle iğneliyorum. Özellikle fazla fazla uzun kestim. Şu fazlalığı şöyle yok ediyorum. Şimdi iğnelediğim yerlerden bu kemer kısmımı dikiyorum. Daha sonrasında da şöyle kapatarak kemerimi oluşturacağım. Şimdilik bir şu dikişi dikelim, sonra bu kenarı nasıl kapattığımı da göstereceğim. Düz dikişle buralardan dikiyorum ve hemen geliyorum. Evet, bu dikişleri diktikten sonra kemerim şöyle gözüküyor. Şimdi sağ tarafı üstüne geleceği için şurayı biraz daha kısaltıyorum. Yani şöyle yapıyorum. Bu uzun fazlalık olacak çünkü. İlk başta şu kenarlarını şöyle yapıp şuralardan şöyle içe doğru yapıyorum. Buralardan böyle kıvırıp tersine çeviriyorum hemen. Evet, buradaki dikişlerimi diktim. Diktikten sonra şöyle hemen çeviriyorum. Şöyle temiz bir görüntü olmuş oluyor iki tarafta da.
Şimdi zaten ütüyle kırdığım için çok kolay olacak yapacağım işlem. Kat yerlerinden şöyle az önce diktiğim dikişin üzerine gelecek şekilde şöyle yerleştiriyorum. İğneliyorum. Tekrardan bütün çevresini ve iğnelediğim yerlerden de dikişimi tamamlayacağım. Evet, iğnelediğim yerlerden düz dikişle dikiyorum. Evet, kemer dikişimi de tamamladıktan sonra bu şekilde gözüküyor. Şöyle. Buraya düğme yapacağım. Detaylı düğme anlatımımı daha önce anlatmıştım. Sağ üstteki videodan düğme dikimine tekrar bakabilirsiniz. Şimdi arkasını çeviriyorum tekrardan. Burada kemer pensi yapmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kemerim birazcık bol geliyor. Bunun için e, bu tam bu çizgiden şöyle çizgimi ikinin üzerine getiriyorum. dört ve sıfır noktalarına şöyle bir işaret koydum. Şu noktalara. Burada da yine bir üçgenimi oluşturuyorum. Bu üçgenden şöyle işaretlediğim yerler yüzü yüzüne gelecek şekilde. İğnemi taktım ve buradan şöyle üçgen şekilde dikip pensimi oluşturacağım. Evet, düğme dikme işlemimi değişik bir şekilde diktim. Yani arkadaşlar aslında yukarıdan ulaşacağınız düğme dikim videosu işinize yarayacaktır. Şöyle iliğimi bu tarafa açtım ve düğmemi de bu tarafa şöyle gördüğünüz gibi diktim. Buradan böyle birleştiriyorum. Videonun başında e, pantolonumun bana kumaşının kısa geldiğini ve boyuyla alakalı daha sonradan işlem yapacağımı söylemiştim. Şöyle paçaları daha iyi görün diye şöyle tutuyorum. E, buralara paçalarının uzunluğunda şöyle aynı genişlikte dümdüz kumaşlar kestim. Bunları şöyle giydiriyorum tersinden kumaşlarıma.
Buralardan düz dikişle dikiyorum ve paça boyumu uzatmış olacağım. İki paçama da aynısını uygulayacağım. Daha sonra paçalarımı en uç kısmını da bu parçayı ekledikten sonra şöyle burada sanki dikilmiş ve devamı gibi olmuş olacak. Buralarını da normal paça kıvırırken uyguladığımız işlemlerden biri olan içine şöyle şu şekilde iki tane kıvırıp düz dikişle dikeceğim ve bütün dikiş işlemlerimi bitirmiş olacağım. Dikişlerimin tamamı bittikten sonra pantolonum böyle gözüküyor. Şöyle pilelerinden bu şekilde ütüleyerek sabitledim arkadaşlar. Şurada ip kalmış. Heh. Bu şekilde gözüküyor. Bu arada e, buradaki düğmeyi dikerken bu tarafına çıkmasını dikkat ettim ipim, ipimin. Arka görüntüsü de bu şekilde oldu. Şöyle. Sizler de videolarımı takip ediyor ve merak ediyorsanız devamını YouTube kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.